Kararlılık. Dünyadaki hiçbir şey kararlılığın yerini alamaz. Yetenek alamaz. Dünyada yetenekli başarısız adamlardan bol başka bir şey yok. Zeka alamaz. Ödüllendirilmeyen zeka klişeden başka bir şey değildir. Eğitim alamaz. Dünyada eğitimli ahmaklarla doludur. Sadece kararlılık ve azim ayakta kalır. Sizi hiçbir şeyin yıkamayacağını gösterin. İç huzura, iyi bir sağlığa ve hiç bitmeyen enerjiye sahip olacağınızı gösterin. Her gün bunları başarmayı hedeflediğinizi tekrar ederseniz, sonunda sonuç kendiliğinden önünüzde beliriverecektir. Geleceğinizi kendi ellerinizle yaratmak imkansız bir fikir gibi gelebilir. Neslimin en büyük keşfi zihnin davranışlarını değiştirerek hayatları değiştirmeyi başarmış olan insanlardır. Ralph Waldo Emerson demiştir ki, bir adam tüm gün düşündüklerinden ibarettir.